Vergi affı alışkanlık haline geldi. Nasıl olsa af çıkar diye düşünen vatandaşlar vergilerini ödememeye başladı. Bursa'da inşaat müteahhitlerinin paneline katılan vergi uzmanı Profesör Şükrü Kızılot, meclis gündemindeki vergi düzenlemesini yorumladı. İçeriği günden güne genişleyen afların düzenli vergi ödeyenleri rahatsız ettiğini belirten Kızılot, gününde ödeyenlere vergi indirimi ve yeşil pasaport gibi çözüm önerilerinde bulundu.
K D V iadelerinde veya inşaat maliyetlerinde bazı harcamalarımızın giderleşmesinde sıkıntılar yaşıyor sektörümüz.
İnşaat işlerinde vergilendirme konulu bir panel düzenleyen İnşaat Müteahhitleri Sanayici ve İş Adamları Derneği İMSİAD'ın konuğu vergi uzmanı Profesör Doktor Şükrü Kızılot'tu. Kızılot, meclis gündemindeki vergi affı ile ilgili önemli açıklamalar yaptı.
Ödemeyenlerin ana parası silinmiyor. Bunların faizleri siliniyor. Vergi borçlarını sigorta primine kapsıyor ağırlıklı olarak. Onun dışında yüz yirmi liraya kadar olan çeşitli idari para cezalarını kapsıyor. yirmi üç milyon vatandaşı ilgilendiren emlak vergisi. O da Meclis Plan ve Bütçe Alt Komisyonu'nda öğrencilerin de birikmiş olan e, borçlarına ana parada indirim yapılmaksızın faizi siliniyor.
Kızılot'a göre yüz yirmi liranın altındaki idari para cezalarını silerek vergi ve prim borçlarını yapılandıracak olan düzenleme, vergisini gününde ödeyen kesimde büyük rahatsızlık yarattı.
Vergi affı olayı artık alışkanlık haline giderek geldiği için belli bir kesim ödememeye de başlıyor, nasıl olsa çıkar diye. Bir önceki affın ödeme süresi bitiyor, taksitleri. otuz altı aylık süre bitiyor. Hemen iki ay sonra yeni bir affın sesini duyuyoruz.
Kızılot çözüm önerilerinde bulundu.
Bir defa bu ve zamanında ödeyenleri rahatsız ediyor. Vergisini ödeyenlerin psikolojik olarak rahatsızlık duymamaları için onları da ödüllendirmek gerekiyor. Örneğin vergisini ödeyenlere de indirim yapılmalı.
Düzenli vergi ödeyen iş adamlarına yeşil pasaport verilmesi de Kızılot'un önerileri arasında.
Vergisini düzenli olarak ödeyen, istihdam yaratan kişiler var. Bunlara da yeşil pasaport verilebilmeli. Kamuda üçüncü derece dahil neredeyse herkese yeşil pasaport veriliyor.
Fransa'nın dünyaca ünlü Louvre